Videoma da hoş geldiniz canlarım, şekerlerim, ballarım. Evet, birden şekerleri görünce şaşırdım. Bayram oldu. Bayram. <laughs> Önümüz bayram. Haftaya bayram. Unuttum arkadaşlar. Ah, hayat telaşesi. Dedim ki Allah Allah dedim, bu şekerler, çikolatalar neyin nesi? <laughs> Aa, gerçekten. Hayat bende durdu arkadaşlar. Evet, markete geldim. Ayçiçek yağı. Amcam dışarıda fiyatlara baktı. Sonra <laughs> içeri girdi. Canım benim ya. Evet. Buradaki mikrofiber bezleri varmış. İkili, çok iyiymiş. Onun için geldim. Şöyle gene bir gezelim beraber. Evet, burada tost kaşarları, taze kaşar peyniri diyor. Tost dilimi kaşarlar vardı ama evet, göremedim. Çok pahalı ya. Şu kadarcık kaşar 105 lira. 107 500. Tereyağı kebirin 29,50 kuruş. 7 tane yufka. İnşallah günlük yufka diyor ama son tarihi yok arkadaşlar. Kasada bir baktıracağım. Evet, dilim kaşar vardı. Bir kere buradan aldım ama şimdi göremiyorum. Evet, 79,50 kuruş tam yağlı dilimli tost peyniri. En sonunda gördüm. Bir tane de şu beyaz sirkeden alayım. İyi ki de arabayı getirdim arkadaşlar. Elma sirkesi 9,5. Bir yandan da temizlik var arkadaşlar. Karpuzun kilosu 4,75, 5,5'muş. Şöyle küçük boy hiç yoktu. Bakın böyle küçük boy bir tane de karpuz alacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Sebze kısımları sineklenmiş, böceklenmiş. Yapış yapış olmuş. Hiç almadım.
Çubuk çubuk. Çok güzeller. Bunlar fırın kapları herhalde. Oval kaseler. Saksılar da çok güzelmiş. Evet, mikrofiber bez bakmaya geldim. Acaba nerede? Bu Güldal'ın yağ sökücüsü çok güzel arkadaşlar. Bu Asprex sarı güç. Oo, bu ne böyle? İkisi bir arada. Ha. Mavi güç kireç pas sökücü tek başına 27 50 kuruş bir yerde toptancıdaydı bunlar. 26 liraydı. 59 500 ikisi bir arada. 35 lira. Mikrofiber şu desenli bezlerden değil de ikili bezlerden varmış. İki bunlardan var. Burada göremedim. Bulaşık deterjanları. Bir de
Osman Bey. Kartın şifresi neydi?
parlatıcı bulaşık deterjanı. Ana tesbihlere bakın. Çok güzelmiş. Tesbih çok şık. Ne kadar bilmiyorum ki. Boncuklu sarmal bileklik. Seyahat çantası. Yok. Ha. Bunun fiyatı yok. Değişik tesbih gibi. Tesbih desem. Tesbih değil. Tesbih ama. Ama değişik. <laughs> Çok şık. Aksesuar gibi. Mini kol çantası. 79 lira arkadaşlar. Bakın. Bu nedir yani? Ağzı kapalı değil. Bir şey değil. Minicik. Ne koyabilirsin ona? 79 lira. Hiçbir şey. Domestos 16,75. Bir de şeyin bulut. Evet bak burada. Bulut'un şeyini yumuşunu kokusunu <laughs> beğenmemiş. Nurşen'im, yeğenim. Ablam bize getirmişti. Ben de çok hoşuma gitti. Bak 60 lira. Vernel 39,50 Bulut. Benim hoşuma gitti. Ben şunların bir kokularına bakayım arkadaşlar. Lavanta, çiçek bahçesi, pembe olan. Maviden bir tane mi vardı? Evet. Mavi de şeydi, bahar tazeliği. Pembe güzeldi. Mavi bu sefer dedim mavi olsun. Evet arkadaşlar. Gösterecekti bana ama. İkili mikrofiber bez.
20 ıslak havlu. 22,50. Bunlar da Sleepy'ninkinden herhalde. Sleepy'nin vardı havlu bezleri. Arkadaşlar toz almak için kokusunu alamadım burada ama 22,50 diyor. Denemek lazım. Bir tane alayım bari. Evet, bir tane Sleepy'ninkini almıştım. O biraz daha genişçene sanki. Evet. Buradan şöyle. Evet. Paspas da pek güzelmiş. Hello. Spring. Çok güzelmiş. Fiyatını bilemeyeceğim. Evet, çantalar, bebekler, çocuklar için çok şirin. Evet, çok çocuk sesleri geliyor. Çantam da burada. Şurada bir sandalye var arkadaşlar. <laughs> Böyle sandalyeleri gördüm mü oturasım var. Bahçe için çok güzel oluyor. Bakalım rahat mı? Evet. Rahat. Fena değil. Ama daha iyileri de var. Daha rahatları da var. Mini buzdolabı. Yani. Evet, dedim ki bu çikolatalar, şekerler. Anam, etrafım çikolata <laughs> şeker oldu birden. Önümüzdeki haftanın bayram olduğunu unutmuşum. Evet arkadaşlar, geçen ay çarşıya çıktığımda fırından almıştım mantı. Fırında bırakmışım. <laughs> Bu sefer çıktığımda tabii ki isteyeceğim. Evet, makarnalar falan var burada. Sodalar, içecekler.
Evet, biraz bozuk para verebilirim arkadaşlar.
Arabamı da biri buradan götürse, şurada araba.
Kolay gelsin. Biraz bozuk para verebilirim.
Soğan falan alayım dedim. Soğan bildiğin kokmuş yani. <laughs> Çok fenaydı.
Tamam.
Hiç aldığım gibi iki tane aldım aldım koydum yerine. Güzellik kapıda gene. Aşkım. Ah, sana bakabilsem de keşke götürebilsem seni eve. Ama bakamam ki. Ah ah güzellik. Ah, keyiflerini yerim ben senin. Hemen cilve yapıyor, oyun yapıyor arkadaşlar. Çok şeker ya.
Evet, buradaki arkadaş şey dedi. Çok dedi böceklenmiş, pirelenmiş. Kuyruk kısmında diken diken olmuş. Mevza da çalılıkların dibinde yatınca öyle oluyordu. Severken fark ettim ben de. Ne yapacağımı bilemedim dedi. Ben de dedim 153'ü ara. Mevza'yı ben öyle şey yaptım. Oradan bana bir numara verdiler. Oturduğum yere göre. Hemen orayı aradım ve Mevza'ya gelip aldılar. Çok tatlısın ya sen. Allah'ım çok tatlısın. Allah'ım çok tatlısın. Çok tatlısın. Ah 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 ah. Ah çok tatlısın. Patilerini o kadar dikkatli şey yapıyor ki arkadaşlar. Tırmalama falan yok. Kocaman patileri falan. Yumuşacık yumuşacık elliyor. Yumuşacık yumuşacık elliyor. Ah ah çok tatlı arkadaşlar. Yastık kılıfı gibi. Dedim belediyeyi ara. Hem tedavisini şeyini muayenesini yaparlar. Ondan sonra bana cilve yapıyor arkadaşlar. Doyamam ki ben sana. He, doyamam ben sana. Sonra belki gene getirirler. <laughs> Ah cilve nazım beni. Evet. Bu bir bayan sanırım. Hadi iyi akşamlar. Evde bekleyin. Anneciğim var. Daha gideceğim yerler var. Sana doyum olmuyor yoksa. Şeker. Ah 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 kuyruk sallamalarına bak. Metin gibi kuyruğunu sallıyor. Ah çok tatlı. Ah yerim ben seni ya. Can. Çok tatlısın sen. Çok. Maşallah subhanallah. Rabbim sizi korusun inşallah. Akşam saati 42 evler. Arkadaşlar. Böyle. Burası pazar sokağı. Çarşamba günleri pazar oluyor. Şuradaki ağaçların dibindeki ışıklandırmalar çok güzel. Ağaçları çok güzel gösteriyor arkadaşlar. Şimdi kasaba gidiyorum. A101'e giremedim. Sayım varmış. Mesai saati içinde ne sayımıysa. Evet. Buradaki çeşmede hoş bir görüntü burada. Şöyle esnaf burada toplanıyor arkadaşlar. Şurası Nevzat Doğan'ın annesinin evi. Evet böyle esnaf çıkıyor, masalarla sandalyelerle oturuyor. Bazı dükkanlar kapanmış. Aa, köşede şey vardı. Terzi vardı. Aman pek sevinmiştim. Ah, kapatmış dükkan bomboş. Allah herkesin rızkını versin inşallah. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Evet. Bahçelerde saksılardan güzel çiçekler var. Şu iki evde.
Çok güzeller. Bugünü böyle annem babam için gezeceğim. <laughs> Diyeceğim babamın mezarlığı için çiçek istiyorum sizden. Bana diyeceğim lütfen çiçek verin. Evet. Umut Et Pazarı. Mehmet Bey ve Ayşe Hanım'ın ekmek tekneleri. İnşallah gireceğim, bakayım yumurta alacağım. Hiç bugün hayvancıklar yok burada kapıda. Hayret. Köpekler, kediler. Bir tane kedi orada var ama. Bir şeyler yiyor. Afiyet olsun kuzuma. Oo, çok tatlısın kuzucuk. Evet. Buradaki buzağı. Şuradaki kuzucuk. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, böyle yumurta kabımı getirdim. Böyle yumurtalarımı buradan seçtim. Zaten arkadaşlar bir bu kadar daha var. Evet, kolay gelsin. YouTube kanalıma beklerim inşallah.
İnşallah.
Evet, hesabı da ödeyelim. Bakıyorum başka ne alayım diye. Neyse. Bir şey almayayım artık. Ödememi de yapayım. Buradan çıkayım inşallah. Oo, boğaya bakın. Arkadaşlar böyle azıcık soğan aldım. Mahallemizin bakkalından. Şöyle burada da bir tur atalım. Şöyle ekmek alacağım ama taze midir ki? Evet. Şöyle. Arabam çok doldu. Aslında bir soğuk içecek alırdım ama. Bu bidonların kapakları yok mu Yunus? Bidonların kapakları yok mu Yunus? Kapaksız oluyor mu? <laughs> Kapağını saklıyorum ben. Boş olana kadar. Kapaksız tabii, aynı kapağı kullanacak halleri yok. Evet. Nescafeler 4 lira. Oo, çok pahalı ya. Her şey.
Sen ne istiyorsun ha?
Uy, şeker. Çok tatlısın ya. Senin adın ne? He? Adını bilmiyor musun sen yoksa? Çok tatlı. Biliyorsundur bence. <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar. Umarım beğenerek ve severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Çok sevdiğim Allah'a emanet ediyorum. Bol beğeni ve yorum yaparsanız inşallah ben de videolarım ön plana çıkar. Emeklerim boşa gitmez diyorum. Sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel günleri.